Hayatta böyle çalıştım, şöyle çalıştım ve futbolcu oldum derler. Evet, insan böyle başarır zaten. Sosyal medyada her şey çalışınca direkt eline ulaşacakmışsın gibi bir hava var. Fakat sana işin fırtınalı kısmını göstermezler. İşin içine girdiğinde mental gücün, yani duygu kontrolünün ne kadar önemli olduğunu o zaman anlarsın. Bazen öyle anlar gelecek ki ne yapacağını bilemeyeceksin. Duygular seni kontrol edecek ve seni dibe çekecek. Futbolda da hayatta da bu anlar kaçınılmazdır. Önemli olan onlarla nasıl başa çıkacağındır. Son zamanlarda ben de zor dönemlerden geçtim. Kendimi kötü hissettiğim, yatağımdan bile kalkmak istemediğim zamanlar oldu. Ama anladım ki duygularımızın esiri olmak yerine onları yönetmeyi öğrenmek zorundayız. Bu durumdan kurtulabilmek için de kendime küçük ve sürekli adımlarla görevler verdim. Kendimi tekrar toparlamaya çalıştım. İlk adımım da yatağımı toplamaktı. Evet, yanlış duymadınız, yatağımı toplamak. İkinci adımım ise sadece nefes alıp vermek ve kendime vakit tanımaktı. Küçük alışkanlıklar her gün yüzde bir olarak birikmeye başlamıştı. Ve fark ettim ki bu karanlık dönemimin sonunda bir ışığa ulaşmıştım. Eğer sen de böyle bir süreçten geçiyorsan senin için özel hazırladığım ücretsiz disiplin takvimini uygulayabilirsin. İçerisinde hem seni antrenmanlara döndürecek program hem de kendini geliştirebileceğin program hazırladım. Yorumlara disiplin yaz ve sana D M üzerinden yollayayım. Küçük adımlar atmaya başla ve unutma. Bugün zor olabilir ama yarın her şey daha iyi olacak. Daha fazlasını öğrenmek için beni takip et.